Mevlana Hazretleri Kuddise Sırruhu, bir peygamber mirasçısının, velinin terbiyesine girmeyi, nefis engelini aşmanın, hakikat ve marifete varabilmenin tek çaresi olarak görür ve bunu şu sözleriyle açıklar. Bir bıçak kendi sapını başka bir bıçak olmaksızın nasıl yontabilir? Sen git, yaralarını bir gönül cerrahına göster. Sen onları kendi kendine tedavi edemezsin. Dünyevi duygu ve düşüncelerinin sağlığını tabipten, kişiyi sonsuza yücelten ilahi hislerin sıhhatini de mürşidden öğren.
Şimdi Gavs Hazretleri görünce kurban, ne kadar dünyada alim varsa, ne kadar şeyh varsa hepsi gözümde görünmez hale geldi. Ondan başka hiç kimseyi görmez. Ne kadar büyük olursa olsun. Tek o. Ne babam, ne bir şeyh, ne bir hoca, ne hiç kimse. Ondan başka kimseyi tanımaz oldum. Onun o heybeti, onun o yürüyüşü, onun o bakışı ve insanları böyle içini okuyordu böyle. Öylece bizi yakalamıştı o şekilde. Ona gelenler, gelen insanlar tevbe alır almaz vilayet makamına ulaşıyor. Hatta bunu size anlatayım. Bu Şeyh Sıdkı var, vefat etmiş. Allah rahmet etsin. Biliyorsunuz. Dedi bir gün Antep'ten bir dolmuş geldi. İçinde bir tane sarhoş. Diğerleri de eskiden onun arkadaşlarıydı. Antep'te yola çıkarken onu görmüşler, demiş ya bunu götürelim falan. İki tane şişe cebinde, iki tane elinde. Çarşının ortasında bunu götürelim, kimi götürmeyelim, en son almışlar. Gadir'e getirmişler, bırakmışlar. Orada içmeye başlamış, devam etmiş. Ondan sonra gelmişler Gavs Hazretleri'ne söylediler, camideydi. Demişler Kur'an böyle böyle bir adam getirdik sarhoş, burada da içkine devam ediyor. Nasıl yapalım? Dedi gidin ondan almaya çalışın, vermezse zorlamayın. Gittiler, adam verir mi? Vermez. En son bıraktılar, ne zaman her bitti şişeler boşandı, attı kenara, oturdu bir köşeye. Gavs Hazretleri birisine demiş gidin onu çağırın.
Birisi gelmiş ona demiş, Gavs Hazretleri seni çağırıyor. Hemen sanki ayılmış bir hale. Nerede? Demiş camide. Hemen kalkmış, onlar önüne düşmüş. Camiye böyle giriyor. Böyle sağa bir iki adım atıp sırtını duvara veriyor. Kıbleye bakıyor. Gavs Hazretleri de pencerenin önünde kıbleye doğru oturmuş, gözleri kapalı. Adam da orada ayakta duruyor. Gavs Hazretleri bir sefer böyle gözünü açmış, ona bakmış. Bir daha kıbleye dönüp gözünü kapatmış. Biraz bekledikten sonra bir daha bakınca adam yere düşmüş. Ne kadar kalkmışsa yere düşmüş. Sofiler gelmiş, toparlamışlar, çıkartmışlar dışarı, elini yüzünü yıkamışlar, elbiselerini değiştirmişler, akıl başına ayılmış. Ayıldıktan sonra Gavs Hazretleri'nin yanına getirmişler. Getirmişler, tevbesini almış, kalkmış. Şimdi bu Şeyh Sıdkı diyor, caminin kapının önünde de kuzeyde de bir balkon vardı. Üstü kapalı, üç tarafı açık. Orada adam yürüyüp gidip geliyordu. Diyor niye sen tevbe ettin? Kendi kendine diyor. Kim sana tevbe etti? Niye yani tevbe ettin diyor. Kendi kendine konuşuyor böyle. 15 sene daha günah işleyecektin. Sonra gelip tevbe edecektin. Diyor ben de dinliyorum ya bu sufi niye böyle diyor ya. Herkes diyor ya Rabbi ben geleyim bir an önce tevbe edeyim, bu günahlardan kurtulayım. Fakat niye tevbe ettin diye sanki pişman olmuş gibi hali var. Neyse diyor gittim ona yanaştım diyor. Sofi sofi falan ne var dedi. Hayırdır ne olmuş mübarek. Herkes diyor ya Rabbi ben tövbe edeyim kurtulayım bu beladan falan. Sen öyle düşün. Diyor sen benim gördüğümü görseydin sen de böyle derdin. Artık diyor peşine düştüm. Acaba bundan ne görmüş? Dedi onu oturturdum. Hele bir anlat ne olmuş? Hele bir bize de anlat bize anlayalım. En son dedi ben geldiğimde siz halimizi gördünüz herhalde. Ne haldeydim? Dedi evet. Herhalde adam yaşı 30 yani tahminen. Dedi Gavs Hazretleri'ni tuttuğum zaman Ya Rabbi dedi ben de Ya Rabbi dedim. Ben pişmanım, ben de pişmanım. Bütün yapmış olduğum günahlardan, bütün yapmış olduğum günahlardan keşke yapmasaydım, keşke yapmasaydım dediğim zaman dedi, baktım bir silgi geldi, o bütün günahları hepsini sildi. Boş bir sayfa kaldı. O günahları aldılar, sevap cetvelinden hep sevap olarak yazdılar bana.
Dedi ben 15 sene günah işlemişim, bunlar hep bana sevap olmuş. Ben 50 sene daha sevap işlesem bunlar kadar yapamam. Ama 15 sene daha günah işleseydim bunlar hepsi bana sevap olsaydı artık sonu sen düşün demiş. Demiş Allah sen haklısın. Keşke bizimki de öyle olsaydı, biz de görseydi halimiz nedir? Ve böylece işte Gavs Hazretleri'nin bir kelam işte elinden tutan yani hemen bir makama ulaşıyordu. Bir şeyini görüyordu yani. Gavs Hazretleri'nin hiçbir şey anlatmaya gerek yoktu. Onun halini gören kendi kendine ona aşık oluyordu. Onun şeyinden, cemalinden kayboluyordu. Kendinden geçiyordu. Mecburen ister istemez ona teslim oluyordu.
Coşar ağlar bu gece, sen de pervana kesil, nuruna artık ulvi ne tecellilere vaket ulu dağlar bu gece.